İhsan Karahan, Adilcevaz, Bitlis Adilcevazlıyım. Emekli başkan yardımcısıyım.
Harika.
Şu anda hemşerimizin açmış olduğu iş yeri Allah hayırlı uğurlu etsin. Rabbim bol kazançlar nasip etsin. İnşallah ülkemize, vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Sizlere de geldiğiniz için teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Neler söylemek istersiniz?
Hüsnü Alageyik, Bitlis Adilcevazlıyım. Cenab-ı Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Allah utandırmasın.
Teşekkür ederiz. Siz ne söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ederim.
Nevzat Birol, Adilcevazlıyım, emekliyim. Kardeşimizin açmış olduğu bu iş yeri Rabbim hayırlı uğurlu etsin inşallah. Gelecekte daha olan kardeşlerimize bir iş yeri açılmış. Bu konuda o kardeşimi tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Rabbim hayırlı ticaretler nasip eylesin inşallah.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Ziyarete gelen bütün hemşerilerimize Allah razı olsun. Ayaklarına sağlık.
Hayırlı uğurlu olsun iş yerimiz. Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Bu süreçte, bu ekonomik süreçte böyle bir iş yerinin açılması bizleri mutlu etmiştir. İnşallah sahiplerine de hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun. Bu güzel günde değerli dostlarla bir arada bulunduğumuz için gerçekten de çok mutluyuz. Özellikle ülkemizdeki bu ekonomik sıkıntılarda böyle bir işletmenin açılması gerçekten de çok önemli ve anlamlı. Daha da anlamlısı bir depremzedenin bu şekilde bir iş yeri açması gerçekten de bizleri son derece mutlu etti ve bugün dostlarla beraber bu mutluluğu paylaşmak için, bu heyecanı yaşamak için buradayız. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Rabbim bol bereketli müşteriler nasip eylesin. İnşallah kazasız belasız bir şekilde, depremsiz bir şekilde işletmemizi daha da büyüterek ülke ekonomisine katkı sunacak bir şekilde büyümesini Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun efendim.